Freedom TV izleyicilerine selamlar. Bizi izleyip Ukrayna ve dünyadaki olayları analiz ettiğiniz için teşekkür ederiz. Benim adım Yuri Kuliniç. Bu bizim zamanımız ve bu saatteki en önemli haberler. Rusya'nın Donetsk bölgesine düzenlediği hava saldırıları sonucunda bir günde 8 kişi öldü, 21 kişi yaralandı. 9 yerleşim yeri ateş altındaydı. 26 sivil yapı hasar gördü, 16 konut yıkıldı. Ruslar Drujkovka'ya hava bombaları, topçu atışları ve dronlarla saldırdı. Konutlar, pazar yeri ve araçlar zarar gördü. Kramatorsk'a 5 drone ile saldırıldı. Burada kazan dairesi ve stadyum hasar gördü. Nikolaevka'da da konutlar ve idari binalar yıkıldı. Rusya Federasyonu Sumi bölgesindeki demiryolu altyapısına yoğun bir şekilde saldırdı. Bunu Ukrayna'nın yeniden yapılanmadan sorumlu başbakan yardımcısı Alexey Kuleba bildirdi. 2 kişi yaralandı. Şostka bölgesindeki demiryolu ateş altındaydı. Binalar, bir lokomotif ve enerji altyapısı zarar gördü. Darbeler bölge sakinlerini ısıtmak için kullanılan dayanıklılık vagonuna da isabet etti. Saldırı sırasında insanlar sığınakta bulunuyordu. İnsansız hava araçları ayrıca Ahtırka bölgesindeki tren istasyonuna da saldırdı. Teknik tesisler ve raylar zarar gördü. Onarım çalışmaları devam ediyor. Ukrayna, ABD ve Rusya arasında Budapeşte'de ikinci gün görüşmeleri başladı. Bunu Ukrayna heyetinin başkanı, Ukrayna Ulusal Güvenlik ve Savunma Konseyi Sekreteri bildirdi. Rustem Umerov. Onun sözlerine göre çalışmalar aynı formatta devam ediyor. Üçlü görüşme, grup çalışmaları ve pozisyonların eşgüdümü. Bir önceki günde üçlü bir görüşme yapıldı ve gruplar halinde müzakere süreci gerçekleşti. Umerov'un sözlerine göre çalışmalar anlamlı ve verimli geçti. Taraflar somut adımlara ve pratik çözümlere odaklandı. Ukrayna heyeti müzakereler hakkında Vladimir Zelenski'ye rapor verdi ve onunla ara sonuçları görüştü. Toplantıya ABD Başkanı Donald Trump'ın resmi özel elçileri Steve Witkoff ile Jared Kushner katıldılar. Rusya Federasyonu'nu GRU Başkanı Igor Kostyukov ve Putin'in elçisi Rusya Doğrudan Yatırım Fonu Başkanı Kirill Dmitriev temsil etti. Ukrayna ve Rusya arasındaki müzakerelerin gidişatı ile ilgili herhangi bir sızıntı olmayacak. Bunu ABD Dışişleri Bakanı Marco Rubio açıkladı. Onun sözlerine göre bilgiler ancak gerçek bir atılım olması durumunda ve bu da beklenmedik bir şekilde gerçekleşirse ortaya çıkacak. Ayrıca Ukrayna ve Rusya'nın teknik askeri ekiplerinin bir araya geldiğini bildirdi. Ayrıca ABD'nin de bu müzakere formatına katıldığını belirtti. Dışişleri Bakanı tarafların sonuca ulaşma kararlılığını açıkça vurguladı ve en umutsuz durumda bile mutlaka bir çözüm bulunabileceğini sözlerine ekledi.
Silahlı çatışmaların sona ermesiyle ilgili anlaşılması gereken şeylerden biri de çoğu zaman durumun tamamen umutsuz göründüğüdür. Ta ki bazen öngörülemeyen bir atılım gerçekleşene kadar. Bu savaş bir gün sona erecek ve o zaman Ukrayna ülkesinin tüm kaynaklarını yeniden inşa etmek için kullanmaya hazır olmalı. Ukrayna'nın muazzam bir ekonomik potansiyeli var. Marco Rubio, ABD Dışişleri Bakanı, sosyal medya platformu X'te.
Zaman Kiev'in lehine işliyor. Oysa Kremlin savaşta zaten başarısız oldu. En azından ABD Başkanı'nın Ukrayna özel temsilcisi olan eski yetkili Keith Kellogg böyle bir açıklama yaptı. Rusya her gün Ukrayna'nın enerji altyapısına saldırıyor. Buna rağmen Moskova belirlediği hedeflere ulaşamadı. Kellogg, Putin'in zafer anlayışının gerçeklikle örtüşmediğini belirtti ve uzun vadede zamanın Ukrayna'nın lehine işlediğini vurguladı. Önümüzdeki ayların güç dengesini değiştirebileceğini ve kışın sona ermesinin Ukrayna için Rusya'ya kıyasla daha avantajlı olacağını düşünüyor.
Putin'in ortaya koyduğu zafer tanımı benim tanımım değil. Bence o stratejik açıdan büyük bir başarısızlığa uğradı. Bence Rusya genel olarak başarısız oldu. Kış mevsimi sona erip de günler uzamaya başladığında bu durumun uzun vadede Ukrayna için Rusya'ya kıyasla daha iyi olacağını düşünüyorum. Keith Kellogg, ABD Başkanı'nın Ukrayna özel temsilcisi eski görevinde Kyiv Independent'a verdiği röportajda konuştu.
Polonya Başbakanı Donald Tusk resmi bir ziyaret için Kiev'de bulunuyor. Tren garında onu Ukrayna Dışişleri Bakanı Andriy Sybiha karşıladı. Donald Tusk, Cumhurbaşkanı Volodymyr Zelenski ile birlikte hayatını kaybeden Ukraynalı savunucuların anısına saygı duruşunda bulundu. Ukrayna'ya yapacağı ziyareti duyururken Tusk Kiev'e gelişinin tesadüf olmadığını belirtti. Polonya Maliye ve Ekonomi Bakanı Andrzej Domański, Ukrayna'nın yeniden inşasına yönelik küresel konferansın hazırlıkları nedeniyle ona eşlik ediyor. Konferans Haziran ayında Gdansk şehrinde gerçekleşecek. Bu arada Polonya'da Rusya adına casusluk şüphesiyle Savunma Bakanlığı çalışanı deşifre edildi. 3 Şubat'ta gözaltına alınan şahıs 3 aylığına tutuklandı. Yabancı istihbarat lehine faaliyet yürüttüğünden şüpheleniliyor. Burada söz konusu olan ülkeler Rusya ve Belarus. Polonya askeri karşı istihbaratı şüpheliyi birkaç ay boyunca izledi. O, ömür boyu hapis cezasıyla karşı karşıya. Almanya için Alternatif Partisi'nden milletvekili Jörg Dorn, ekipman ihracatını Belarus'a yaptığı için yaptırımları ihlal etmekle suçlanıyor. Soruşturma versiyonuna göre Ağustos 2022'de varış ülkesi olarak Kazakistan'ı gösterdi. Aslında ise ekipman Belarus'a gönderildi. Bu, Almanya'nın dış ticaret ve ödemeler yasasını ihlal ediyor. Milletvekili dokunulmazlığı kaldırıldıktan sonra gözaltına alındı. Araştırmacı gazeteciler milletvekilini Lukashenko rejimiyle ilişkilendiriyor. Dorn, Belarus'ta bir tarım işletmesine sahip ve ayrıca daha önce kendisi için Belaruslu siyasi mahkumların çalıştığı bildiriliyor.
Rus birliklerinin Gulyaypole yönünde ilerlemesi ve güvenlik durumunun kötüleşmesi nedeniyle Ukrayna polisi ve gönüllüler Zaporijya bölgesindeki cephe hattına yakın bölgelerde yaşayan sivilleri tahliye ediyor. Tavriçeskoye ve Yurkovka köyleri cephe hattına 14 kilometre mesafede bulunuyor ve bu nedenle sürekli bombardımana maruz kalıyorlar. Rus ordusu güdümlü bombalar, çoklu fırlatma roket sistemleri ve insansız hava araçları kullanıyor. Tehlikeli bölgelerden insanlar nasıl tahliye ediliyor? Şu anda yayınımızda.
Ana pencere.
Belki bir yerlerde.
Onlar şu an bekliyorlar.
Arabaya gidin ve oturun.
İşte böyle polis ve gönüllüler Zaporijya bölgesindeki cephe hattına yakın yerleşimlerden sakinleri tahliye ediyor. Tavriçeskoye ve Yurkovka köyleri cepheye sadece 14 kilometre mesafede bulunuyor. Rus birlikleri bu yerleşimlere her türlü silahla saldırıyor ve burada insanları kurtarmayı zorlaştıran fiber optik kablolu dronlar giderek daha sık ortaya çıkıyor.
Bu bir fiber optik kablo, düşman drone'uyla bağlantı. Yani operatör FPV drone'unun radyo kanalıyla bağlantı kurabileceğinden daha uzak bir mesafede oturuyor ve onu bu fiber optik kabloyla kontrol ediyor. Eğer böyle bir fiber kablo görürseniz hepsi bu. Kestiniz mi bağlantı yok.
Burada son bir yılda drone sayısı katlanarak arttı. Rus birlikleri bunları sivil hedeflere ve halka yönelik saldırılarda giderek daha sık kullanıyor. Bu insanları evlerini bir an önce terk edip güvenli bir yere gitmeye zorluyor.
Her şeyin düzeleceğini onları püskürtürler ve bunlar olmaz sanmıştık. İşlerin kötüleşeceğini anladığımızda gitmek en iyisi dedik.
Şu anda Rus işgalciler Zaporijya yönünde neredeyse hiç ilerleyemiyor. Ama çatışmalar yine de yoğun bir şekilde devam ediyor. Bu cephe hattında saldırı sayısı günde 30'a kadar çıkıyor. Ayrıca işgalciler çocuklu ailelerin yaşadığı cepheye yakın şehir ve köylere ateş açmayı da sürdürüyor.
Tüm bu bombardımanlardan sonra işte bu üç evimiz artık yok oldu. Durum korkunç bir hale geldi. Bu yüzden buradan gitmeye karar verdik. Çünkü öncelikle çocuklara daha uygun ve normal koşullar sağlamak gerekiyor. Biz bunun için
Gerçekten çok korkuyoruz. Neredeyse hiç çocuklu aile kalmadı. Çoğu zaman burada sadece yaşlı insanlar kalıyor.
Natalya aslen Yurkovka'dan, memleketten evine akrabalarıyla ayrılıyor. Kadın sürekli devam eden Rus bombardımanları nedeniyle ayrılmaya karar verdiğini söylüyor.
Korkunç. Kimse ölmek istemez. Biliyorum bizim için ölüm çok uzak değil ama böyle bir ölümle gitmek istemem.
Yerel halkın tahliyesi için zırhlı araçlar kullanılıyor. Ancak artık böyle bir araç bile maalesef tek başına yolun güvenli olacağını garanti etmeye yetmiyor.
Bir ay öncesine kıyasla giriş çıkış oldukça kolaydı. Otobüsler hala çalışıyordu. Aradan bir ay geçti ve her geçen gün, her hafta daha fazla yıkım ve bu şehirlere girme tehlikesinin giderek arttığını görüyoruz. Bu sefer
Polisler 20 kişiyi aralarında 5 çocuklu bir aile ve birkaç emekli de olmak üzere tahliye etmeyi başardı. Ama her geçen gün tahliyeleri gerçekleştirmek daha da zorlaşıyor. Çünkü karşı taraf tahliye ekiplerini yoğun bir ateş altına almak için kendilerine tamamen yeni bir taktik seçmiş bulunuyor.